Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Sizlerle birlikte Madshot oynayacağız. Lovecraftian tarzında bir oyun. Dolayısıyla e, korku öğeleri ve temaları barındıran bir oyun. Asıl olarak bir roguelite oyunu, e, roguelite shooter oyunu ama e, hızlı ve akrobatik olmanızı gerektiren bir oyun. E, ne diyelim? E, oynadıkça, puan kazandıkça tecrübelerinizi artırıp yeni ekipmanlar, yeni e, özellikler kazanıyorsunuz ve gittikçe daha güçleniyorsunuz. E, bu şekilde oynanışa sahip bir oyun. İsterseniz oyunun nasıl olduğunu e, şöyle görelim. Bir deneme yapmıştım yayın öncesi,
The cosmos.
kayıt öncesi. Şimdi bir de böyle deneyelim.
On this grand stage, man fancies himself an actor.
Darkest Dungeon'dan da etkilenmiş. Çizim ve grafik tarzı olarak ama oyun tarzı bambaşka.
He is vermin groveling beneath the floorboards.
Oyun tarzı roguelite. Ölünce sıfırdan başlıyorsunuz.
It's a rigged game.
Ancak sıfırdan başlama derken kazandığınız puanlar ile açtığınız skill'ler, özellikler sonraki e, denemelerinizde, e, yeni run'larda kullanılabiliyor.
There are ways of ascension for those unburdened by childish notions of morality.
O nedenle sorun yok.
But I've bent the rules before. This time, I will see them break.
Ve tabii heavy metal tarzı müziklerle oyunu birleştirmişler. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkmış. Çok büyük beklentilerle girmeyin ama oyunun e, yorumları oldukça pozitif. Şöyle tutup böyle atabiliyoruz. Şöyle düşürebiliyoruz. Şöyle fırlatıyoruz. Hop. Wall jump, double jump var. Wall jump şöyle aşağı inebiliyoruz. Evet, double jump yapmamız lazımdı. Şöyle ateş ediyoruz. Statları göster diyor. Itemlar, transmutation'lar. Bunları ilk denememde kullanamadım sanırım. Silahta sınırı yok ama reload yapmayı unutmayın. Ve şimdi başlıyor. Müziklerde telif hakkı olabilir diye müzikleri biraz kıstım. Evet, halen tabi controller'la oynarken biraz sıkıntı çekiyorum. Hop.
Hoop, that's it. Şöyle şunları bir alalım. Hepsini toplayalım. Evet, Alteration diyor. Burada özellik seçiyoruz. Mesela Trickster ataklarımıza düşmana curse, lanetleme özelliği getirebiliyor. Level birde. Ee, roll yerine Dash in all directions çıkıyor. Bunu bir deneyeceğim. Critical Push. üç tanesinden birini seçiyorsunuz. Ve şimdi bölümü geçtikten sonra da e, roguelite oyunlarından hatırlayabileceğiniz, bileceğiniz e, şöyle bir e, grafik var. Sol tarafta Legend, yani e, simgelerin ne anlama geldiğini gösteriyor. En üstte de boss var. Hepsini gidemiyorsunuz. Bir kere ilerleyince geriye dönüş yok. O nedenle güzergahınızı, rotanızı doğru çizmenizi tavsiye ediyorum. Bir alteration var. Ee, e, power, e, power'ınızı arttırabilecek upgrade'ler yaptırılıyor. Burada da respite var. Unknown event. Ee, bu özellik neymiş? Bunu da göremedim. Şu unknown event'e bir gidelim bakalım. The end of the world. Dünyanın sonu diyor. Evet, ne diyor? İki yabancı ve şüpheli karakter var diyor. Çürümüş bir bedenin yanında. Birisi diyor e, yeşim e, bir kolye taşıyor. Değerli gözüküyor diyor. Hey, işine bak diyor. Ha, buradan e, rüşvet verebiliriz. Veyahut da kill them. Onları öldürürüz. Onları öldürsek bir Enums kazanıyoruz. Resource ve store item. Evet, ikisini öldürdük. Biraz canımız gitti ama e, amulet kazandık. Şimdi bu amulet'ı heh, şöyle takabiliyor muyuz? Bir saniye, onu kullanmak istiyorum ama bu şu an mesela takılı mı? E, yüzde yirmi daha çok zararımız var. E, ama aldığımız zarar da yüzde yirmi oluyor. Yani damage'ımız var ama armor'ımızı düşürüyor. Peki yani şimdi e, geri gidiş yok. Şu uçanlar çok tehlikeli. Hop. Roll yerine, takla atma yerine şöyle bir dash.
Canımız da arttı. Şu ufaklıklar can veriyor demek ki. Hop. Şunları da bölümden sonra buralara atmak lazım. Basit bir oyun gibi gözüküyor ama e, ileriki seviyelerde tabii ki zorluk artıyor. Ben ilk boss'u da geçemedim. Onu da söyleyeyim ilk denemede. Tabii her seferinde güçlenerek ilerlemekte fayda var. Mesela şimdi yani soldan ilerleyebiliyoruz. Direkt boss'a gitmek yerine sol taraftan ilerleyelim bakalım. Aa bak bu iyi olmadı. Neredeyiz? Oy oy oy. Çok can kaybettik. Oo. Hakikaten aşırı can kaybettik ya. Bu yirmi beş mesela sonradan kullanabileceğimiz özellikler. Ether. Currency that is kept when you die. Öldüğünde korunacak currency. E, yirmi beş. O önemli bayağı. Soru işareti yerine şunu alayım. Oo, kafama düştü ve öldüm. Çok erken öldük. Ama özellikle ilk başlarda tabii çokça denemenizi sağlayacak yerler var. Sebep olacak diyelim. Mesela şu. Buradan görev alıyorsunuz. Mesela zıplamadan üç e, rakibi geç. E, beş dakika içerisinde herhangi bir yeri bitir mesela. Reward olarak şunu veriyor. Aktif ettik. Burada mesela inspect özelliklerimizi arttıracağız. Ee, Ben canı arttıracağım tabii ki. Hatta upgrade ile ikinci seviyeye getireceğim. Buraya böyle. Evet, bir sonraki slot üç tane. Bir sonraki slot içinde elli tane e, ether lazım. Ether mi, esir mi, neyse artık. Buradan tabii özellikleri açabilirsek açacağız. Tabii Primatera istiyor. Ee, bu da bossları yendikçe olacak. Boss'a gelemedik bile. Bunda da bir şey yok şu an. Şurada bir şeyler vardı. Ha, mesela e, evet, bu çeşitli bize buff'lar verecek bir e, yer. Tekrar başlıyoruz. Yeni bir başlangıç yapalım. Al. Gel buyur ona çarp. Pick up. Ee, one shot kill. Yüksekten aşağı düştüğünde birini öldürüyor diyor sanırım. Evet, bu sefer e, şöyle gidelim. Oo. Bir sonrakine böyle gidebiliyorsak iyi. Şimdi mesela bunu aldım. Ee, knockout, geri e, teptirme veya yere indirme rakipleri. Evet, görüyorsunuz buraya geldik. Mesela şimdi şuradan ilerleyeyim. Ben bunu seviyorum. Bunlar bayağı kolay geldi şu an. Bu neymiş? Sidearm. An extra weapon that is kept during the run. Ha. Sürekli yanımızda tutacağımız bir Silah gibi bir şey mi veriyor? Ha, bunu seçiyormuşuz, pardon. Aa! Fırlatıyoruz, bize geri mi geliyor? Çok güzel. Tamam, güzel. Şimdi şuradan ilerleyelim bakalım. Bayağı hızlı oldu. Bunlardan çünkü bir şeyler çıkıyor. Şu parlayan şeylerden. Kontrolleri tabii değiştirip daha işe yarayabilir şeyler yapabilirsiniz. Ee, şuradan bir, iki, üç hepsi aynı yola çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bari buradan ilerleyelim. Bakın soru işareti olduğu için ne çıkacağını bilmiyoruz. Evet. E, burada bir shopkeeper var. Hiçbirine paramız yetmedi. Tabii parayla ilerlemek lazımmış buna. Parayla gelmek lazımmış. Bir soru işaretini atlatmış olduk. Önümüzdekine gidelim. Hop, buraları atlattık. Bunu da aldık. seksen iki seksen beş oldu canımız. Aa, buraya enter diyor. Bir saniye. Aa, bölüm içerisinde böyle küçük yerler de var. Çok ilginç. Bak ona dikkat etmedim ben. Yani mekanlar öyle haybeye yapılmış değil arkadaşlar. Fark etmeden fark etmeden göreceğiniz şeyler de var. Hadi bakalım ilk boss'a girelim o zaman. Great One. Edward Hutchinson. Hutchinson. Aa.
Evet, dayım ikinci phase'e geçti. Evet, böyle akrobatik hareketler falan. Oh! Bu bir tık hızlı. Aa! Tabii bu... Dur dayıcım dur. Onu yapma bak.
Aha. Hayır. Ah. Evet, gördüğünüz gibi biraz zorlaşıyor. Aslında bu e, controller'da saçma bir tuş yapmışlar. Onu değiştirebilirim veya başka bir şey yapabilirim. Veyahut da şunları yapabilirim. Healing Fountain'lar daha e, çok can veriyor. Start noticing more interesting troubles in the environment. You start noticing trouble explosive in the environment. Evet. İlk başta fırlatılabilir bir şeyle başlıyorsun diyor. Nerede veriyor acaba bunu? Bunu yaptık mı? Zıplamadan üç düşmanı yen. Aldık mı bunu? Activate diyor. Tamam. Burada ne? Ha, bunu mesela upgrade'leyebiliriz. Nasıl? Şöyle. iki yaparız. Üçüncü yetmiyor. Evet, mesela böyle başladık. Ha, bir de bir de silahları falan değiştirebiliyoruz. Burada yeni silah alabiliyoruz ama boss'u geçmemiz lazım. O nedenle de biraz bir saniye değiştirdik mi? Equip için para lazım diyor. Şöyle bir girelim bakalım. Aa! Aa, bu da fenaymış. Roll yerine dash yapıyoruz. Hadi bakalım hızlıca bir deneyelim. Aa, bunun da işte tabi hop böyle bir handikapı var.
Böyle bir özelliği var. Yakın dövüşte de yapmak lazım. Evet, sağ üstte görüyoruz. Zıplamadan üç rakibi geçtik. Cam biraz sorun olabiliyor. Şu fırlatılabilen silah. Bu sefer bunu deneyelim mi? Aa, şuradan çık. Oo, tabii çok fazla can gidiyor yakın saldırıda. İyi bir kombinasyon yapmak lazım. <clears throat> Oh. Evet. Gördüğünüz gibi kolay değil. Roguelite oyunlar zaten kolay olmaz. Sürekli oynayıp sizin, e, gelişmenizi bekler. E, tarz olarak kutulu vari bir oyun. Aa, bakın şurada mesela silahı buradan alabiliyorsunuz veya buradan mesela nasıl aldık? Daha demin o silahı nasıl aldık? Ben onu çözemedim. Şöyle bunları değiştirebiliyorsunuz. Şu seçilemedi. Kılıcı seçtik. Kılıç seçilebiliyor, anladık. Ha, bunu da değiştirmek için acaba yeniden mi oynamak lazım? Evet, birazcık da oyunu Oynayarak öğreneceğiz. Buna benzer bir oyun daha oynamıştım. Lovecraft'in oyunları biliyorsunuz çok seviyorum. İlla ki de denemek istiyorum. Ee, o nedenle bizim kanalımızda bulabilirsiniz Lovecraft'in oyunlar. Bazen indie oyun olur, bazen büyük oyun olur ama bir şekilde Lovecraft'in korku oyunlarını severim. Peki videoyu çok uzatmayayım. Oyunumuzun adı Madshot. Yeni bir oyun aslında. altı Haziran iki bin yirmi ikide çıktı. Publisher'ı Hook, Developer'ı Overflow, e, isimli firmalar. Deneyebilirsiniz. Eğer roguelite oyunları seviyorsanız deneyin. Bana basit kaçıyor, ben bu oyunları sevmiyorum diyorsanız da deneyimi, denemeyebilirsiniz. Oyunun en azından tarzını gördünüz ama Lovecraft'in tarzı, e, korku oyunlarını sevenler için bu bir korku oyunu değil ama sanatsal açıdan Lovecraftian, e, tarza yakın olduğu için bu oyunu size tavsiye ederim arkadaşlar. Maalesef Türkiye fiyatı birazcık fazla bu oyuna göre yüz dokuz lira, ancak Early Access'tan da çıktığına göre bence denemekte bir fayda var. Size kalmış. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.